Nef Stadyumunda sezonun ilk derbisi iki bin yirmi ikide ilk derbi Galatasaray evinde Trabzonspor'u ağırlıyor. Galatasaray'da eksikler bir hayli fazla. Kaptan Muslera yok. Diagne yok. Mustafa Muhammed yok. Feghouli yok. Eksikler çok. Torrent tam talimat verdi bu maç adına Galatasaray oyuncularına. Galatasaray taraftarları ekranına geldi. Yönetime yoğun bir şekilde protesto olsa da takımlarının yanlarındalar bu akşam. Maç başladı Halil'le. Victor Nelsson. Marcao. Patrick Van Aanholt. Kerem. Hamsik yakın. Rahatsız etti onu. Marcao. Erkan. Aanholt. Kerem. Olimpiu Moruțan. Moruțan Denswil yakın. Patrick Van Aanholt. Marek Hamsik rahatsız etti onu ve söktü aldı. Önünde Andreas Cornelius bomboş. Cornelius önüne aldı. Dördüncü dakika Galatasaray gol mü yiyecek? Cornelius karşı karşıya. Cornelius İsmail. Andreas Cornelius yaklaştı. Atak bitmedi hala. Edin Visca Marcao ile karşı karşıya. Visca ceza alana doğru. Marcao iyi kattı Visca'yı. Galatasaray daha henüz maçın başında çok büyük bir açık verdi Andreas Cornelius'a karşı. Cornelius değerlendiremedi. Yedlin. Uzun oynadı. Halle doğru. Denswil. Boğa. Berat Ayberk. Anastasios Bakasetas. Andreas Cornelius. Cornelius sırtını dönerse tehlike olacaktı. Dönemedi. Olimpiu Moruțan'da kaldı top. Nelson. Marcao. Victor Nelsson. Yine Marcao. Sağ altta Yedlin istedi topu aldı. DeAndre Yedlin'den Victor Nelsson. Nelson. Uzun oynadı Halil'e doğru. Denswil orada. Bakasetas'a kadar geldi o top. Bu arada Kerem'in önünde kaldı bir anda. Kerem önüne alma gayretine. Kerem Hugo yakın. Simone Denswil. Denswil ikilisi, Hugo ikilisi sıkıştırdılar Kerem araya. Bu arada Bakasetas topla buluştu. Bakasetas bire bire girmedi. En solda Anthony Nwakaeme. Nwakaeme. Berat Ayberk. Andreas Cornelius. Şimdi Bakasetas alamadı. Alamadı o topu Marcao. Halil'e aktardı. Halil'den Kerem. Kerem Bruno Peres yakın. Halil. Olimpiu Moruțan. Denswil öne kadar çıktı. Patrick Van Aanholt. Kerem Bruno Peres'le mücadele. Kerem avantaja bıraktı hakem. Andreas Cornelius baskıda o bölgede. Alexandra Cicaldau. İleriye doğru geldi ama gelmedi. Kerem önüne aldı şimdi Halil. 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 Uğurcan. Halil sert şut çekse Uğurcan daha büyük riskler alacaktı. Bruno Peres. Edin Visca. Marcao yakın. Marek Hamsik. Önünde Andreas Cornelius. Cornelius. Cornelius İsmail. İsmail izin vermedi. Uzaklaştırdı Marcao. Berkan.
Patrick Van Aanholt. Hamsik yakın, rahatsız etti, aldı. Hamsik'ten Edin Visca. Visca ceza alanı içi. Visca çevirdi. Çevirdi. İsmail önde kaldı. Visca İsmail. On müdahale kimden oldu göremedik orada. İsmail'den dedi hakem. Anastasios Bakasetas duran topun arkasındaki isim. İsmail yumrukladı. Poah yakın. Morutan gelişi güzel uzaklaştırdı. Denswil'e kadar gelen top. Simone Denswil. İleriye kadar rahatlıkla çıktı. Edin Visca'yı düşündü. Denswil. Perez. Şimdi Berkan karşısındaydı. Bruno Peres. Ceza alanı içi. Cornelius'a doğru gelmedi. Andreas Cornelius gelmedi o top. Aanholt. Gelişi güzel uzaklaştırdı. Berkan. Berkan'dan Victor Nelsson. Nelsson'dan DeAndre Yedlin sağda. Yedlin uzun Halil'e doğru. Halil Emre Kılınç'a indirdi. Emre. Vitor Hugo savunuyor onu. Emre ceza alanında. Emre vurdu Uğurcan. Emre Kılınç. Galatasaray'da da Emre Halil ikilisi kaleyi yoklayan önemli kozlardan diyebiliriz. Olimpiu Morutan. Morutan'dan Emre. Kerem. Kerem kaleci. Uğurcan'ı zorlayan top olmadı bu. Boğa. Berat Ayberk. Berat Ayberk önündeki boşluğu değerlendirebilecek mi? Berat Ayberk. Berat kendi gitti. Berat önünde Visca var. Visca şimdi o topla buluştu. Visca. Aanholt yakınında. Visca. Bir sağ bir sol. Perez şimdi kaçtı. Perez ceza alanı içi. Nwakaeme gelmedi. Bu arada Bakasetas. Bakasetas dışarıya. Anastasios Bakasetas. Bakasetas baktı ceza alanına doğru. Anastasios Bakasetas arka direğe doğru Nwakaeme. Visca, Morutan, Poa. Atak bitmedi. Berat Ayberk. Soldan yüklenecek Trabzonspor. Berat Ayberk kesti. Visca gelmedi. Poa. Gelişi güzel, sert vurdu yerden. Dışarıya. Poa. İsmail. Marcao. Uzun gönderdi. E, Kılınç gelmedi. Bakasetas. Bu arada Marek Hamsik. Alexandra Cicaldau. Morutan orada. Morutan. Halil. Morutan ceza alanına doğru sokuldu. Uğurcan kalesini terk etti. Morutan!
Morutan. kırkta geldi gol. Morutan topu filelerle buluşturdu bir anda. Uğurcan Hugo Perez'e bana bırak dedi. Bire bire kaldılar Morutan'la Uğurcan. Morutan aşırttı Uğurcan üzerinden. Topu filelerle buluşturdu. Uzun süredir ortalıklarda yoktu Olimpiu Morutan. Bu gol ona büyük moral olmuştur. Perez. Olayın başında Perez var. Oyun hareketlerini tekrardan. Hugo. Andreas Cornelius. Ön orta tehlike. Marcao. Marcao estetik müdahale. Estetik hareket Marcao'dan. Halil. Olimpi Morutan. Kerem. Halil. Tekrar Morutan. Morutan'dan Halil'e doğru. Halil. Halil önüne aldı. Halil Uğurcan. Halil vurdu. Uğurcan güçlükle de olsa kurtarmayı başardı. Kerem. Kerem. Alexandra Cicaldau'ya kesti. Bakasetas kesiyor o tarafı. Kerem ceza alanına Yedlin. Yedlin. Poa. Girdi Poa uzaklaştıramadı. Emre kaleye baktı. Emre vurdu, gol oldu. Emre bir anda kırk beşinci dakikada Galatasaray iki sıfır öne geçirdi ama kimsenin beklemediği şuttu bu. Emre Kılınç o kadar geçiren geldi. Kaleyi buldu. O kadar insan arasından. Kerem burada bakın. Yedlin vuramadı. Cicaldau o kalabalıktan Emre topu filelerle buluşturdu. Uğurcan. Nwakaeme istedi, aldı mı? Nwakaeme alamadı Emre. Galatasaray ilk kez iki sıfır öne geçti. Bir karşılaşmada bunu sezonda hiç yapamamıştı. Cornelius'un kaçırdıkları ahlar vahlar arasında yansıyor şu an Trabzon'a. Hugo. Andreas Cornelius. Marcao. Cornelius. Cornelius mu Nelson mu? Nelson. Nelson yakın. Nwakaeme. Alexandra Cicaldau. Galatasaray defansif modunu açtı şu anda. Torrent oyuncularına sadece kontratak oynayın tedbirini veriyor kenarda. Ceza alana doğru. Pozisyon izni yok. Bakasetas.
Nwakaeme DeAndre Yedlin'den kurtardı. Nwakaeme, Victor Nelsson sokuluyor ona. Nwakaeme ceza alanına çok hızlı girdi. Nwakaeme, Nwakaeme kesti yerden Visca! Visca ikinci yarının altıncı dakikasında, elli birinci dakikada Edin Visca karşılığını veriyor Galatasaray'a. Golü hazırlayan isim, yüzde doksanı hazırlayan isim Anthony Nwakaeme. Bakın burada Nwakaeme DeAndre Yedlin'den kurtardı. Arkasına aldı Yedlin'e, Nelsson'u da üzerine çekti. Marcao Cornelius'a markajlandığında Visca bomboş kalmıştı bile. Visca topu filelerle buluşturdu. Victor Nelsson. Nelsson. Alexandra Cicaldau. DeAndre Yedlin. Hugo. Kerem. Halil önüne aldı. Halil. Halil. Kerem. Şimdi Kerem şut şansı geçmedi. Anastasios Bakasetas kapattı orayı. Sağda Yedlin. Boah yakın. Yeni transfer. Emre. Emre. Olimpiu Moruțan. İlk golün sahibi Moruțan. Emre Kılınç. Olimpiu Moruțan. Moruțan sıyrıldı. Halil ceza alanında. Halil şut pozisyonu arıyor ama Hugo. Hugo öyle bir şey yok dedi. Nwakaeme. Hugo'nun hareketine serbest vuruş dedi. Kerem topun gerisinde. Son haftaların en formda isimlerinden birisi. Kerem Halil'e düşündü. Halil Emre Kılınç. Kerem önüne aldı. Kerem Uğurcan. Uğurcan ama daha önce bir faul var. Marek Hamšík'e faul olduğunu söyledi. Simone Denswil. Berat Ayberk. Boğa. DeAndre Yedlin cezayı aldı birinci baş birinci golde. Bu hatayı artık yapacağını sanmıyoruz DeAndre Yedlin'in. Halil. Ta tekrar Yedlin, Yedlin. Nwakaeme bomboş şu anda ileride. Poaz sökerse Nwakaeme'ye aktaracak. Yedlin, Yedlin, Yedlin. Topla fazla oyalandı Yedlin. Kaybetti. Andreas Cornelius. Anthony Nwakaeme. Bu sefer Yedlin yok. Victor Nelsson var. Nwakaeme. Nelsson'la bire bire girecek mi? Nwakaeme. Nelsson. Nelsson kapattı o tarafı. Moruțan. Marcao. Kerem. Anholt uzun gönderdi Kerem'e doğru. Hugo. Uğurcan kalesini terk etti Uğurcan. Uğurcan riskli hareketler. Hugo. Uğurcan çok riskli hareketler yaptı. Berat Ayberk.
Cornelius. Cornelius'ta etki yok bu akşam. DeAndre Yedlin. Boah baskıda ona. Bakasetas da baskıda o bölgede. Bakasetas'tan etkinlik göremedik henüz şu dakikaya kadar. Halil önünü aldı. Halil. Halil'den Cicaldau. Emre. Galatasaray çok hızlı oynuyor ama o hızı Marek Hamsik kesti ve Nwakaeme'ye şans doğurdu. Anthony Nwakaeme. Sağında Marek Hamsik var. Bir sağında Vedat Berat Ayberk vardı. Nwakaeme ceza alana doğru Cornelius. Cornelius'tan Bakasetas. O gelmedi o top Bakasetas'a. Berat Ayberk. Morutan o kargaşada önünü aldı. Halil. Halil. Kerem. Morutan sağda Emre Kılınç kendini gösterdi ısrarla. Emre ceza alana doğru hızlı geldi. Emre. Emre şut pozisyonu arıyor. Emre şutla orta karışımı. Duran top şansı. Diopis'i çağırdı Abdullah Hoca. Kerem. Kerem ceza alanının ön direğine doğru orta. Arkada Siopis'ten seken top. Perez. Cicaldau. Siopis baskıda. Halil önüne aldı. Halil! Poa. Poa. Hugo izin verecek mi? O, o topun çıkmasına izin vermedi. Siopis. Siopis'ten Nwakaeme. Nwakaeme'den Bakasetas. Andreas Cornelius. Şimdi Bakasetas topla buluştu. Solunda Anthony Nwakaeme var. Nwakaeme Nelson. Nelson. İsmail. Poa. Siopis baskıda. Trabzonspor'da birkaç hamle daha gelecek. Galatasaray'da Halil Olcan değişikliği geldi. Dorukhan oyuna giriyor. Poa yerine İsmail oyuna giriyor. Nwakaeme'yi ileriye forvet hattına atadı. Bir şey de arkalarına koydu. Ortayı göbeği üçledi Abdullah Hoca'nın ekibi. Abdullah Hoca'nın nadiren bu taktiği yaptığını görürüz.
Nelsson. Victor Nelsson. İsmail indirdi hava topunda. DeAndre Yedlin. Trabzonspor artık tüm kozlarını ileriye serdi. Kaybedecek bir şey yok. Kerem dışarıya. Kerem. Denswil bu arada Siopis'e gelmedi. Oğulcan önüne aldı. Oğulcan, Oğulcan Denswil. Denswil kademede. Bruno Peres. Dorukhan. Marek Hamsik. Vitor Hugo. Anthony Nwakaeme. İsmail Köybaşı hata destek verdi. İsmail. DeAndre Yedlin orada. İsmail çevirdi Nwakaeme. Ondan Hugo. Hugo kargaşa var. Penaltı beklentisi oynattı. Penaltı beklentisi vardı, oynattı hakem. Hugo'nun ayağına darbe vardı gibi gördü. Siopis. İsmail. Nwakaeme. Hugo. Hugo'dan Visca. Visca cezalar içi. Visca. Savunmadan Victor Nelsson. Nelsson etkili. Uğurcan da geldi hava topu için. Dorukhan. Dorukhan kesti. Uğurcan'a doğru. Uğurcan arkaya aşırttı. Cornelius herkes açtı o top. Hugo orada. Kerem orada. Uğurcan kalesine dönemedi. Perez baskıda şu anda. Perez, Marcao, Hugo. Bruno Peres o topu alırsa tehlike olur. Perez aldı. Kaybetti Kerem'e. Anholt. Marcao. Marcao. Maç sonucu Galatasaray iki, Trabzonspor bir. Goller kırk ve kırk beşinci dakikada. kırkta Olimpiu Moruțan, kırk beşte Emre Kılınç. Trabzonspor'un tek golü ise elli ikinci dakikada Trabzonspor'da Visca'dan geldi. Domenec Torrent ilk galibiyetini aldı Galatasaray'ın başında. Video için çok teşekkür ederim. Daha fazla P E S videosu gelmesi için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.